Herkese merhaba arkadaşlar. Oytun Çetin ben. İzmir'den selamlar. Neredeyim? Mast Fuarı'ndayım. Boat Show'dayım. İzmir Fuarı'nda burada canlı ve heyecanlı bir ortam var açıkçası. Ambiyansı güzel. Gerçekten burayı da sevdim. Kapalı bir ortamda bir sürü farklı tekne ve farklı aksesuarlarla beraber karşınızda. Antalya Anfaş videosunu izleyin. Orada ön tanıtımını yaptığım modeller var. Umarım da inşallah fırsatım olur da burada ön tanıtımını yaptığım modellerin detaylı incelemelerini vereceğim. 740 var, işte 590 MG var. Bu modellerin detaylı çekimlerini almak istiyorum. Alt kalıp 590'ın kalıbı. Alt kabuk, yani alt kadaki karina açısı, karina detaylarının hepsini 590 detaylı videosunda inceleyebilirsiniz. O yüzden alt tarafını burada vermek istemiyorum. Hani video çok uzasın istemiyorum. İç kısmının detaylarıyla sizlere bu tekneyi tanıtmak isteyeceğim arkadaşlar. Kısaca özelliklerinden bahsedeyim. Zaten 590'da biliyorsunuz aşağı yukarı aynı. Uzunluk 5.88, minimum motor 60 ile 150 beygir skalası arasında. Ama şimdi 60 ile ben pek öneremiyorum açıkçası. Yani 100 beygirin aşağı bir motor kombini burada öneremem. Bu tabii sizin tercihiniz meselesi. Yani koyda sadece körfeze hareket etmek istiyorsanız 60 beygir takabilirsiniz. O ayrı mesele. Ağırlık 720 kilo. Tabii 590'dan daha farklılık olarak bunun üst tarafı olsun, üst kabuk olsun revize oldu. Bir tık daha ağırlaşıyor arkadaşlar. Yolcu kapasitesi 6, iç yükseklik 85, işte küpeşte yüksekliği, dış yükseklik 1.45. Yani orada karından yükseklik olarak değerlendirme alabiliriz. Burada genişlik 2.38. Detaylar zaten üst kısımda da hani çok bir değişkenlik var mı? Evet var ama hani enine ve boy olarak değerlendirdiğinizde çok bir değişiklik yok arkadaşlar 590 ile karşılaştırdığınızda. Evet, diğer detayları da birazdan iç incelemede vereceğim. Hadi bakalım şimdi biraz detaylarla boğulalım. Evet arkadaşlar, 590 MG'nin iç kısımlarının detaylarını vereceğim şimdi sizlere. Arka taraftan ön tarafa, ön taraftan da iç kısma geçişler yapacağız arkadaşlar. Burada farklılıkları ortaya koyacağım. Bir yandan da 590 MG'nin nasıl bir model olduğunu detaylarıyla anlatmış olacağım sizlere. Zaten iç tarafın, yani alt taraf kabuk kısmının 590'la aynı olduğunu size söylemiştim. Arka kısmının da iç kısmı aynı. Bir yerde işte farklılıklar, onları göstermek istiyorum. Şimdi arka tarafı açalım arkadaşlar. Şimdi zaten motor havuzluğu falan bu arka taraf tamamen 590'ın aynısı. Arka iç kısımda da 590'la aynı görsellikler var. Arka iç kısımda şöyle başlayayım. Şimdi arka iç kısımda akü, orta kısımda benzin deposu, 72 litre benzin deposu, diğer tarafta da 50 litrelik pis su deposu mevcut. Maceratör sistemiyle buraya konuşlandırılmış. Şimdi Ferhat Bey'le bunu görüştük. Buraya akü konuluyor arkadaşlar. Akü tabii bir separatörle ayrılacak. Buraya benzin deposuyla alakalı hani benim hep bir görselim vardır, bir söylemlerim vardır. Akü ile benzin Direkt yan yana olmaz. Burada bir ayırıcı sistem uygulanacak. Bu şu anda bu tekne Boat Show için hazırlandığı için bu şekilde elektrik tesisatının elektrik verilmesi açısından oluşturulmuş. Arka kısımda havalandırmalar zaten var. 590 ile iç kısım, yani arka iç kısım aynı arkadaşlar. Buraya ilave maceratör konulmuş. Bu ki iç kısımda bir tuvalet, marin tuvalet var. O yüzden de direkt iskele kıç kısma bir pis su tankı yerleştirilmiş. Evet, 590'ın arka tarafıyla farklı olarak da buraya bir livar oluşturulmuş arkadaşlar. Livar yani buraya yakışmış aslına bakarsınız. Şöyle bu alan şimdi 590 BRC modelinde kaptan koltuğunun altı tamamen livar oluyor. Orası bayağı bir büyük bir livar olabiliyor. Bu alan o kadar belki büyük olmayabilir ama işlevsel mi? Evet, işlevsel. Biraz da böyle tam kare veya bir tamamen dikdörtgen bir yapısı da yok. Buradan plexi destekli ışıklandırılmış bir livar oluşturulmuş. Mesafesini siz ayarlayabilirsiniz. Ferhat Bey'de durumu ilettik mesela. Bu alanın yükseltilmesiyle beraber kapak kısmı, yani bu ağız kısmını biraz daraltılması gerekecek ki çalkantıyla beraber suyun taşımını engellemek için. Bu alan, yani ağız kısmı daraltılarak iç kısımdaki su seviyesi biraz yükseltilebilir arkadaşlar. Bu güzel bir livar olarak tasarlanmış burada. Bu tabii ki bununla beraber kalıp değişmiş. Bu kalıp da oluşturulabilen bir alan düşündüğünüzde. Şimdi bunu neden böyle düşünmüşler arkadaşlar? Çünkü 590 BRC'nin kaptan koltuğu altı tamamen livardı. Şimdi bu 590 MG modelinin kaptan koltuğu farklı bir konsept olduğu için, tek koltuk olarak düşünüldüğü için bu o alanın öldürülmesinden ziyade bu alan işlevsel olarak kullanılmış. Bu güzel bir detay olmuş burada arkadaşlar. Evet. Kapaklarımız burada kapaklara bir yaylı sistem oluşturulmuş ki zaten kapaklar 590'a göre nazaran bir tık daha böyle eğimli pozisyonda duruyor. Buraya bu elzem bence gerekli. Buraya düşünmüşler çünkü burada olmasaydı bu kapak sürekli düşüyor olacaktı. Çünkü 590'daki gibi arkaya dayandırılmıyor. Burada bu T-top'un arka dayanak kısmı, destek kısmından kaynaklı kapaklar tamamen kalkmıyor. O yüzden bu detaylar önemli. Çünkü buraya koymaları gerekiyor. Yani koymayabilirlerdi aslında ama bu çünkü kapak sürekli tutmak zorunda kalırdınız. Bunu böyle koymuş olmaları güzel olmuş. Evet arkadaşlar, arka kısmı böyle detaylarıyla verdim. Şimdi zaten iç kısmın arka kısmı oturma alanları falan 590'la aynı. Yani şimdi 590 videolarını detaylı incelemişseniz oradan da görebilirsiniz yani detayları. İç kısım self drain tahliye sistemleri 590'la aynı. Cep bir şekilde oluşturulmuş buralara. Yan taraftaki cepler, bakın burada ambiyans ışıkları var. İç kısımda gizli. Bunlar güzel bir revizasyonla sağlanmış, güzel olmuş açıkçası.
Evet, arka kısmından detay vermek istersek şimdi burada burayı komple T-top'un bütünlüğünü sağlaması açısından arkaya uzatmaları ve arka kısımdan da kıç aynadan, yani arka dayanak kısmından destek alınarak bir bütünlük sağlamaları böyle hard top ambiyansı oluşturmuş. Şimdi hard top bütünlüğüyle tekneye bir yük oluyor maalesef. Daha çok hard toplar zaten biraz polyester destekli oluyor. Bu direkt krom, direkt borularla bütünlük sağlanarak ve arkadan da işlevsel bir kamışlıklarla beraber alan oluşturulmuş. Güzel olmuş yani bu üst kısma güneş panellerinizi koyabilirsiniz. Üst kısmında veya üst tarafa file atarak buraya can yeleklerinizi veya oltalarınızı, kamışlarınızı dikine koyabilirsiniz. Yani bu alan, şu alan mesela işlevsel olmuş. Buraya işte file atın, can yeleklerinizi koyun. Efendim buraya kamışlarınızı dikey sıralı halinde yerleştirin. Bunlar güzel bir detay olur burada arkadaşlar. Evet. Şimdi arkada anlatmam gerekenlerden eksik kalanlar var mı? Açıkçası yok. Çünkü 590 BRC'nin detaylı videosunu yine benim kanalımda bulup izleyebilirsiniz. Arka tarafıyla benzerlik gösteriyor. Şimdi arkadaşlar yavaştan ön tarafa geçeceğim. Sonra orta kısmı sizlere anlatmak istiyorum. Ön tarafta yine sağlı sollu geçiş, yürüme mesafesi alanları oluşturulmuş. Yani geçiş mesafesi geniş ve yürüme alanları var. Buradan böyle geçecek olduğumuzda bak arkadaşlar, ben böyle alayım. Bu alan hani walk around, yani cepli walk around diyebiliriz. Çünkü walk around tamamen küpeşte üstünde biraz daha kalıyor ama bu cepli walk around tarzında bir konsept olmuş. Orta alan tamamen oturmaya, işte malzemelerinizi yeri geldi koymaya. Şimdi balık için gittiniz diyelim, buraya malzemelerinizi yayın böyle yani. Oltalarınızı, kamışlarınızın veya benim ufak tefek malzemelerini buraya yayın arkadaşlar. Buraya çok güzel kullanabilirsiniz. Yani çepeçevre bu tekneyi sarıp böyle her tarafından balıkçılık yapabilirsiniz. Yani hep ben bunu söylüyorum. Teknenin tercih edilebilirliği burada kişinin arz talebine bağlı değişkenlik gösteriyor. Şimdi bu tekneyi kim tercih eder? Bu tekneyi balıkçı da tercih eder. Bu tekneyi gezici de tercih eder. Çünkü bu alan hem oturma alanı hem dinlence alanı hem de balık malzemelerinizi yayma alanı gibi düşünebilirsiniz. Yani gezicinin de burada imkanları var. Balıkçının da burada imkanları var. Evet, şimdi burun tarafı zaten 590'ın burun tarafıyla aynı. Buraya bir tane sanal çapa konulmuş. Hani balıkçının elzemlerinden bir tanesi sanal çapa. Minn Kota Terrova modeli. Evet, bu Minn Kota'nın da videolarını çekmiştik. İstanbul'daki fuar incelemelerini yapmıştık. Oradan da Minn Kota'nın yeni modellerini izleyebilirsiniz arkadaşlar. Görebilirsiniz. Naci Bey ile bir röportajımız oldu. Marintek'in satış müdürü kendileri. Oradan o videoyu izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Evet arkadaşlar, burada anlatmak istediğim hani alan geniş. Bakın şu mesafe geniş.
Yani geniş. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. Bakın. Şimdi şöyle bir durum söz konusu. Siz diyeceksiniz ki ya ben bu tekneyi balık için kullanmayacağım. Tamam. Bu tekneyi ben sadece gezi amaçlı kullanacağım. O da güzel. Ne yapılabilir? Çocuğunuz var. Çekirdek ailesiniz. Mesela şu yandaki vardevelalar bir tık büyütülebilir. Güvenlik opsiyonunu arttırabilirsiniz. Yani çocuğunuz küçük. Vardevela seviyelerini yükseltip araya da burada file gezdirerek güvenlik seviyenizi arttırabilirsiniz. Küçük çocuklar için bahsediyorum. Ha, gerekli mi? Yani bu sizin elinizde olabilecek olan veya firmayla bunu görüşebilirsiniz. Yani bu arz talebe göre hareket edilebilecek olan bir durum. Firmanın sizin arz talebinize her zaman cevap veriyor olabilmesi de güzel. Bu teknede bazı detaylar var. Onları da size paylaşacağım. Hani burada firmayla görüşerek bunu koordineli bir şekilde yapıyor olabileceksiniz. O açıdan üreticiyle direkt kontak halinde olabilmek güzel bir ayrıcalık arkadaşlar. Evet. Şimdi ön tarafı şöyle göstereyim. Bakın. 1.80 boyum var. Şöyle oturduğumu varsayıyorsunuz. Bakın tam ayak boyumla beraber sırt dayamam, cama, plexiye dayamamla beraber iki kişi rahatlıkla burada böyle oturabilir arkadaşlar. Yani bir çocuk zaten yayılabilir. Çocuk çok rahat burada oyun oynar. Plexiye de isterseniz bir minder yaptırabilirsiniz ama bu destekler beli destekliyor. Burada rahat bir pozisyonda oturabiliyorum şu anda. Evet. Hemen iç kısma geçelim. Arka konsola geçelim. Buradan bakalım detaylarımızı ayrıntılı verelim. Baktığınızda görüş mesafesini bu oturma pozisyonuyla rahatlıkla alabiliyorum. Buradaki koltuk konfigürasyonu tabii ki değişkenlik gösterecektir. Onu zaten detaylı olarak vereceğim. Burada hem oturarak bir pozisyon alabiliyorsunuz hem de ayakta koltuğun yapısıyla beraber bir pozisyon alabiliyorsunuz. Ayak pozisyonu daha çok böyle sportif balıkçılarda böyle hani çok ani hareketle işte hareket, yani oturduğunuz yerden kalkmaktan ziyade böyle ani sağda solda çok rahat manevra alabilecek bir pozisyonla size kolay bir imkan veriyor arkadaşlar. Evet, bu koltuk sorduk Ferhat Bey'e, ekstra bir koltukmuş. Bu tabii ki şöyle ileri geri hareket edebiliyor. Kendi etrafında 360 derece dönebiliyor. Buradan ileri geri hareket edebiliyor. Kendince shocking, yani bu şoka bağlı tepkiye maruz kalmasını engelliyor kişinin oturduğu yerde. Çünkü alt mekanizma daha çok böyle hani yüksek dalgalı havalarda size konfor sağlıyor açıkçası. Çünkü burada amortisör sistemleriyle beraber bir düzen mevcut. Şimdi şöyle, bu koltuk ekstraymış arkadaşlar. Buraya normal alüminyum ayaklı tek sıra koltuk da yani yerleştirilebiliyor.
Bu açıdan bunun detaylarını direkt Viyaboat'la görüşebilirsiniz. Şimdi burada vermek istediğim başka bir ayrıntı da şu aslına bakarsanız. Şimdi siz diyeceksiniz ki ya ben bunu balık için kullanmayacağım. Böyle detaylar çok benim için önemli değil. Ben daha çok bunu gezi amaçlı kullanacağım. Evet, gezi amaçlı kullanacak olanlar şöyle küçük bir tavsiyem. Bu alana, yani 590 BRC'nin oturduğu kaptan alanı gibi değil, böyle büyük alan değil ama ada, yani adadan bahsediyorum. Buraya küçük ebatlı yine oturur pozisyonda kullanabilme seviyesiyle beraber küçük bir ada önerebilirim. O adanın içerisinde ne olabilir? Bakın çok güzel bir detay orada. Adanın içerisinde arkadaşlar evyeli ocak sistemleri mevcut. Bu karavancılar daha çok bunu bilir. Yani ben de yıllardır karavan kullanıyorum. Bir kılla karavancıyım. Karavancılarda tek evye ve ocak açılabilir sistemler var. Ayaklarla beraber desteklenip hem ocak hem evyeyi bir anda kullanabiliyorsunuz. Hani ola ki benim için evye önemli değil, zaten arkada bir musluk sistemim var dediğiniz vakit tek ocak sistem bu adaya yerleştirilebilir. Bir tık daha büyük olup da buzdolabı konulabilir. Böyle küçük mini bar buzdolapları falan olabilir. Yani burası var ya, aslına bakarsa tamamen burası modifikasyona açık bir alan. Yani şurada bir çalışma var yani aslına bakarsak arkadaşlar. Şu alanda çalışma var. Yani çok büyük olmayacak, alanı öldürmeyecek, çok da küçük olmayacak. Ama sizin işinize fazlası yarayacak bir alan. Evet. Şimdi arka kısım, iç kısımda vermem gerekenleri verdim. Şimdi ne yapıyoruz? İçin iç kısmına geçiyoruz. Hadi bakalım içe geçelim. Arka kısım, ön kısım derken bütün detayları verdim. Şimdi ne yapalım? İç kısmı göstermek istiyorum MG modelinde. Evet. Yani şöyle, siz şimdi bu videoyu izlerken ben açıkçası bu teknenin de deniz denemelerini merak ediyor olacağım. Yani iç kısımlar evet birçok kimse için zaten önemli. Benim için de denizdeki performansı da önemli. En kısa zamanda deniz testlerini alabilirsek ne ala bizim için diyorum ve iç kısmı size gösteriyorum. Evet, iç kısım burası direkt konsol altı diye geçiyor arkadaşlar. Hemen bu kısmı açalım. Bakın. Şöyle bir kapak sistem, havalandırma sistemi. Yani konaklama yapmak istediğiniz zaman da bu kısımdan istifade ederken burayı kapatıp üst kısmı havalandırma olarak kullanabiliyorsunuz. Zaten lomboz ve yan tarafta da yine lomboz havalandırmaları durumu var. Evet arkadaşlar, şimdi içeri geçelim. Şimdi içeri kısma geçtik. Evet. Evet, aydınlık, umarım aydınlık oluyordur ki alan görülüyordur. İç kısım. İç kısım baktığınızda geniş bir alanı var. Şimdi burada tabii size bir boy vereceğim. Yani birazdan da tuvalet kısmı, yani altında bulunan yerde tuvalet. O alanı da size göstereceğim. Şimdi bir boy verelim arkadaşlar. Şöyle yan boy veriyorum. Yani yanlamasına bir boy veriyorum. Bakın şöyle yattığımda tam ortalasam hemen ön taraf, Yani ayak kısımlarının olacağı yer veya baş kısmının olacağı alan diye düşünün. 1.80 boyum var. Buraya bir kişi, iki kişi yan yana yatabilir. Ama tabii ki alan biraz dar. Yani şöyle dal. Benim kafamı koyduğum alan kısım biraz mesafe olarak dar. Tabii bu şekilde yatmayacaksınız. Ben sadece buradan bir boy verebilmek açısından bu alanı gösterdim. Nasıl yatacaksınız arkadaşlar? Yatma pozisyonu. Bir de şu var şimdi. Bakın şöyle oturduğunuzda, şöyle kalktığınızda kafa seviyesi. Şimdi bazı modeller var. Tabii o modellerle bu model neden farklılık arz ediyor? Şöyle ki daha çok böyle Sun Cruiser yani modeller oluyor. Bu Sun Cruiser modeller hafta sonu tekneleri gibi düşünün. 2 günlük, 3 günlük tekneler gibi düşünün. Bu model daha farklı bir konsept. Bu model böyle balıkçı, size hitap edebilen, balıkçılara hitap edebilen bir tarz. Burada mesela iç kısmını tabii detaylı görselleme vermek açısından böyle her açıdan da size boy sağlamaya çalışıyorum. Bakın şöyle yattığımda 1.80 boy. Ayaklarım burun kısmına tam değmiyor bile zaten. Kafam tam sınırda böyle. Biraz daha inersem zaten evet 1.80 boy. Şöyle baktığınızda çok rahat bir şekilde yatış sağlayabiliyorum. 3 kişi burada rahat yatar ha, söyleyeyim yani size. 3 kişi burada rahat yatar. Hani şöyle balıkçı grupsunuz, 3 kişisiniz ve balığa gidiyorsunuz. Burada yatarsınız yani. Yandaki buradaki lombozlarla havalandırmayı sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle açık. Bakın. Buradan sağlı sollu havalandırmayı çok rahat sağlayabilirsiniz. Işıklandırmalar da yan taraflarda ve ön tarafta düşünülmüş. Evet şöyle. Dokunmatik ışıklandırmalar var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın kıstık, mavi, kapattık. Tekrar gün ışığı, LED, beyaz ışık olarak karşımıza çıktı. Evet. Alan gerçekten rahat. Yani şöyle hareket edebilme alanınız var. Kafanızı kaldırabiliyorsunuz. Mesafe yeterli. Şöyle baktığınızda da malzemelerinizi fazlasıyla alabilecek bir alan arkadaşlar. Burada ne var? Hemen şu alt kısmı göstereceğim. Evet. Burada direkt tuvaletiniz var. Hatta şöyle yapayım. Bir saniye. Tamam. Kapağı çarptık. Evet, minderlerin altında herhangi bir şey yok. Burada sadece tuvalet var. Bakın. Tuvalet. Marin tuvalet. Sizin yani işlevsel. Yani açıkçası bu alanda rahatlıkla şöyle rahat bir pozisyonda, bakın oturuş pozisyonum, ihtiyacınızı karşılayacaksınız. Yani elzem bir durum mu? Yani bu gezici için evet elzem ama yani balıkçı için çok bir elzem durum olmayabilir. Ama var mı? Var. Balıkçının da <laughs> işini görebilecek bir durumda mı? Evet. Olması mı güzel? Evet, olması güzel.
En azından var yani. Ha, lavabo var mı? Şimdi arkadaşlar şöyle alabilirsek seni. Lavabo kısmında da buraya bir revizasyon düşünülmüş. Şu kısma böyle bir görüntü alabilirsek. Şu kısım arkadaşlar buraya bir tane lavabo düşünülüyormuş. Onu da bana bilahare ilettiler. Yani lavabo buraya düşünülebiliyor arkadaşlar. Yani gezi için kullanılacak olan kişilerin lavabo ihtiyacını buraya oluşturabiliyorlarmış. Çünkü burası lavabo için uygun bir alan. Evet arkadaşlar, burası merak ettiğim bir alandı. Rahatlıkla hareket edebileceğiniz ve günübirlik de olsa konaklamanızı sağlayabileceğiniz bir alan. Çocuklarınızı burada güvenli bir şekilde, yani rüzgardan, serpintiden koruyabilecek şekilde sürüş alabileceğiniz bir alan. Evet. Umarım eksik kalan bir tarafımız kalmamıştır. Kalmışsa ki yorumlarda bunu belirtin arkadaşlar. Şimdi size kapanışı vereceğim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, burundan arka kısmına, iç kısmına geçecek olursak. Burun kısmı, bu tekneyi gezi amaçlı tercih edecek olanlar için söyleyebilirim ki vardevela kısımlarını bir tık daha yükseltebilirsiniz. Orada file atarak vardevelalar arasında, küpeşte mesafelerin arasından bir file atarak çocuklarınıza daha güvenli bir ortam oluşturabilirsiniz. Yürüme mesafesi güzel, alan geniş. Orta dinlence alanı çok güzel, çocukların oynayabileceği bir alan. Bakın burada paylaşacağım bir ayrı bir detay veriyorum. Bir önceki alanlarda vermedim ama burada aklıma geldi ki size iletiyorum. Şimdi bu tekneyi gezi amaçlı aldınız. Tamam mı? Çok güzel. Çocuğunuz da var. Vardevelaları yükselttiniz. Burun kısmıyla bütünlük sağlayarak bir file attınız. Güvenlik sağladınız. Ama ne yaptınız? Orta alana işte oyun alanı gibi düşünün. Koydunuz da çocuk güneşten etkilenecek. Ne olacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bu T-top'un kenarlarından ön kısmın buruna kadar böyle uzayabilen, artık teleskopik şekilde açılabilen tenteler var. Seyyar. Yani bir fileyi, güneş geçirmeyen bir fileyi oraya atıp gerdirip orta alanı tamamen güneşten koruyabilirsiniz. Monte demonte. Söktünüz, kaldırdınız, katladınız. Ön kısma direkt bir güneşlik açtınız. Bu da güzel. Hemen iç kısma geçtik arkadaşlar. Bir tuvalet var. Tuvaletiniz ihtiyacınızı karşılayabilecek bir şekilde. Ve tuvaletinizin direkt çapraz tarafına da bir tane lavabo koyabileceklerini ilettiler. Oraya yine lavabo oluşturulabiliyor. Dinlence alanınız geniş halice. Çocuğunuz, çocuklarınız çok rahat hareket edebilir, oynayabilir. Orada güvenli bir şekilde, yani rüzgara maruz kalmadan, serpintiye maruz kalmadan orada bulunabilirler, oturabilirler. Orada uyuyabilirler. Yani çünkü günübirlik gittiğiniz gündelik uyku ihtiyaçları var. Orada geçip uyuyabilirler. Lombozların hava sirkülasyonu sağlaması, kapının ve kapı üstündeki hava sirkülasyonuyla beraber iç kısmının hava sirkülasyonu olabilmesi güzel. Alan geniş. Bakın boylu boyunca 1.80 boyuyla enlemesine boylamasına oturduğum ya yattığım zaman içerisinde ne kadar bir mesafe arz ediyor artık bunu kestirebilirsiniz. Direkt dikine bir şekilde 3 kişinin rahatlıkla yatabildiği.
Ve arka kısma yavaştan geçtiğimiz zaman itibariyle güvertenin iç kısmının alt tarafından bir kapakla kaptan koltuğun alt tarafına, alt bölmeye ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani şu anlama geliyor bu. Buraya küçük bir ada oturttuğunuz zaman adanın bir ocağı olabilir. Tüp koyabilirsiniz hemen alt tarafına. Üst tarafta tek göz ocak. Onun da ilerisinde karavanlarda daha çok kullanabilen evye tipi açılabilir ocaklar var. Evye tipi açılabilir bir ocak ve bir ada sistemiyle giderinizi ve temiz suyunuzu yine alt taraftan alaraktan buraya bir modifikasyon sağlayabilirsiniz. Ya bunlar var ya aslında tamamen üretimle alakalı. Sizin arz talebinize bağlı. Hani aman lavabosu yokmuş, işte efendim aman ocağı, bunlar birçok tekne için, yani üretim gerçekleştirebilen bölge için, yani yerli üreticiler için söylüyorum. Siz yerli üreticiye arz talebinizi iletin, yerli üretici bunu düşünsün. Bu açıdan da Viyaboat'un direkt farklı üretim bandı oluşturabilmesi de güzel. Evet, 590'dan farklı olarak ada kısmının olmaması ve oradaki livar kısmının arka tarafa taşınabilmesi. Yani tamamen geziciye de değil, bir yandan da balıkçının da düşünüyor olabilmesi de güzel. Evet arkadaşlar, eksik kalan bir tarafım varsa artık kusura bakmayın. Bu fuar yoğunluğu arasında çekebildiğim kadar detay vermeye çalışıyorum sizlere. Faydalı olabilmesi için arkadaşlar videoları paylaşın. Ben objektif tarafıyla geniş kitlelere ulaşabilmesi açısından açıklamalı, detaylı, öğrenmeye açık bir video potansiyeli oluşturuyorum. Umarım faydası oluyordur. Faydası olması beni memnun eder. Hadi bakalım, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.